Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türküler Nasıl Çalınır serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizde sizlerle Aşık Veysel'e ait olan Çiğdem Derki isimli türkümüzü solfejinde yaparak kısa sap bağlamamızda birlikte öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce bu tip içeriklerimizin devamı için kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Hadi dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, türkümüzün ilk dizi ekranlarımıza gelsin. Türkümüz iki dörtlük ve si bemol iki arızasını alıyor arkadaşlar. dört dizekten oluşuyor. İlk ölçümüzün solfejiyle başlıyoruz. La, do, re, mi, mi. Tekrar solfejini yapıyorum. La, do, re, mi, mi. La'yı en üst telin boşuyla çalıyoruz arkadaşlar. Do'yu da beşinci parmağımızla çalıyoruz. Tekrar solfejini yapıyorum. La, do, re, mi, mi. Tezene vuruşlarımız la üstten, do, re, mi, mi, üst, alt, üst, üst şeklinde oluyor arkadaşlar. Tekrar solfejini yapıyorum. La, do, re, mi, mi. Çalalım birlikte. Bir kez daha çalalım. İkinci ölçümüze geçiyoruz. Mi, re, re, do, mi, re, re. Aynı şekilde do'yu beşinci parmağımıza çaldık arkadaşlar. Tekrar solfejini yapıyorum. Biraz daha yavaş yapıyorum solfejini. Mi, re, re, do, mi, re, re. Tekrar solfejini yapalım. Mi, re, re, do, mi, re, re. Tezene vuruşuna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mi, re, re, do. Üst, alt, üst, üst. Mi, re, re, üst, alt, üst şeklinde. Çalalım bir kez daha birlikte. Şimdi ilk iki ölçümüzü birleştirerek çalalım arkadaşlar. Solfejini yaparak çalıyorum. La, do, re, mi, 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 re, re, do, mi, re, re. Çalalım birlikte.
Üçüncü ölçümüzün solfejiyle devam edelim. Re, do, do, si, re, si, do. Biraz daha yavaş çalıyorum şimdi. Re, do, do, si, re, si, do. Burada da tezene vuruşumuz re, do, do, si, üst, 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 alt, re, si, do. Hepsi üstten vuruyoruz arkadaşlar. Re, si, do'da. Çalalım şimdi birlikte. Devam ediyoruz dördüncü ölçümüzde. Do, si, la, do, si, si. Bir kez daha solfejini yapıyorum. Do, si, la, do, si, si. Tezene vuruşumuz do, si, la, üst, üst, alt, do, si, si, üst, alt, üst. Çalalım birlikte. Bir kez daha çalalım. Şimdi üçüncü ve dördüncü ölçülerimizi birleştirerek çalalım arkadaşlar. Re, do, do, si, re, si, do, do, si, la, do, si, si. Birlikte çalalım şimdi. Şimdi birinci dizeyimizi baştan sona kadar çalalım arkadaşlar. Önce yine solfejini yaparak çalacağım. Sonra birlikte çalmaya çalışalım. La, do, re, mi, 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 re, re, do, mi, re, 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 do, do, si, re, si, do, do, si, la, do, si, si. Çalalım birlikte. Başlayalım. Çok güzel. İkinci dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. İlk ölçünün solfejiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Si, la, sol, si, la, la. Tekrar solfejini yapıyorum. Si, la, sol, si, la, la. Burada da tezene vuruşumuz si, la, sol, üst, üst, alt, si, la, la, üst, alt, üst şeklinde arkadaşlar. Çalalım birlikte.
İkinci ölçümüze geçtik. La, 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 la. Burada arkadaşlar la karar çalıyoruz. Birinci parmağımız orta telde la'da, alt telde mi, üst tel boş arkadaşlar. Hepsine vuruyoruz. La, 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 la. Tezenemiz üst, alt, alt, üst şeklinde. Çalalım burayı da birlikte. La, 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 la. Bu ölçümüzde ortadaki la'lar bağlı arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tartımımız üst, alt, alt, üst şeklinde olacak arkadaşlar. Yani la, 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 la. Çalalım birlikte. Bir kez daha çalalım. Üst, alt, alt, üst. Şimdi bu iki ölçümüzü birleştirerek çalalım arkadaşlar. Si, la, sol, si, la, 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 la. Birlikte çalalım şimdi. Burada röprizi ve birinci dolabı görüyoruz arkadaşlar. Türkümüzün en başına dönüyoruz. Buraya kadar çalıyoruz. Birinci dolabı atlayıp ikinci dolaba geçiyoruz arkadaşlar. Yani bu düzeyimizin ilk ölçüsünü çalıyoruz. Sonra ikinci ölçüyü değil, üçüncü ölçüyle türkümüze devam ediyoruz. Şimdi üçüncü ölçümüzün solfejini yaparak çalalım. La, la, sus, re, mi, fa. Fa diyez üçü çalıyoruz arkadaşlar burada. Tekrar solfejini yapıyorum bu ölçümüzün. Biraz daha yavaş çalacağım. La, la, sus, re, mi, fa. Çalalım birlikte. Biraz daha yavaş şekilde birlikte çalmaya çalışalım. Çok güzel. Şimdi son ölçümüze geçtik. Sol, fa, sol, sol, sol. Buradan itibaren türkümüzün söz kısmı başlıyor arkadaşlar. Tekrar solfejini yapalım. Sol, fa, sol, sol, sol. Tezene vuruşumuz üst, üst, alt, üst, üst şeklinde. Çalalım birlikte. Solü dördüncü parmağımıza çalıyoruz. Fa ikinci parmağımızda arkadaşlar. Fa diyez üç çalıyoruz tekrar. Çalalım bir kez daha. Şimdi bu düzeyimizin son iki ölçüsünü birleştirerek çalalım. La, la, sus, re, mi, fa, Sol, fa, sol, sol, sol. Yani ikinci dolapla türkümüze giriş vermiş oluyoruz arkadaşlar aynı zamanda. Bir kez daha çalalım. La, la, sus, re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, sol. Hadi birlikte çalalım. Üçüncü dizeyimize geçelim. Devam ediyoruz ilk ölçümüzü solfejiyle. Sol, fa, mi, sol, fa, fa. Burada da solü dördüncü parmağımıza çalıyoruz arkadaşlar. Tezene vuruşumuz sol, fa, mi de üst, üst, alt. Sol, fa, fa, üst, alt, üst şeklinde olacak arkadaşlar. Çalalım bir kez daha birlikte. İkinci ölçümüze geçtik. Fa, mi, re, fa, mi, mi. Bu ölçümüzde hem fa diyez üçü çalıyoruz hem de fa natürele geçiyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat ederek çalalım. Fa, mi, re, fa, mi, mi, fa, mi, re. Burada fa diyez üç, fa, mi, mi kısmında fa'yı kullanıyoruz arkadaşlar. Çalalım bir kez daha birlikte. Fa, mi, re, fa, mi, mi. Tezene vuruşlarımıza dikkat edelim. Yine üst, üst, alt, üst, alt, üst şeklinde çalıyoruz arkadaşlar. Çalalım birlikte. Bu düzeyimizde ilk iki ölçüsünü birleştirerek çalalım. Sol, fa, mi, sol, fa, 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 mi, re, fa, mi, mi. Biraz daha yavaş çalıyorum. Birlikte çalmaya çalışalım arkadaşlar. Üçüncü ölçümüze geçtik. Mi, re, do, mi, re, re. Burada da do'yu beşinci parmağımıza çalıyoruz arkadaşlar. Çalalım tekrar. Dördüncü ölçümüze geçiyoruz. Re, re, sus, re, mi, fa. Buradaki re notasını çalarken orta telde la'ya basıyoruz arkadaşlar. En üst tel la, orta tel la, alt tel boş arkadaşlar re. Ve hepsine vuruyoruz. Re, re şeklinde çalıyoruz. Yapalım birlikte. Re, re. Devam ediyorum ölçümüzü çalmaya. Sus, re, mi, fa. Sus'u da en üst telde la olarak çalıyoruz. Sus, re, mi, fa.
Çalalım bu ölçümüzü tekrar birlikte. Re, re, sus, re, mi, fa. Burada da röpriz ve dolabı görüyoruz arkadaşlar. Röprizden röprize dönüyoruz. Yani ikinci dizeyimizin son ölçüsüne dönüyoruz. Türkümüzün sözlerinin başladığı yere. Tekrar buraya kadar çalıyoruz. Birinci dolabı değil, ikinci dolabı çalıp devam ediyoruz. Şimdi ikinci dolabın solfejini yaparak çalalım. Re, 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 re. Burada da ortadaki re notaları bağlı arkadaşlar. Yine orta telde la'ya basıyoruz. Üst tel la, orta tel la, alt tel boş re arkadaşlar. Re, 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 re. Tezene vuruşumuz aynı la notasındaki gibi, la karar çaldığımız yerdeki gibi arkadaşlar. Üst, alt, alt, üst şeklinde. Hadi çalalım birlikte. Şimdi ikinci dizeyimiz tekrar ekranlarımıza gelsin. İkinci dizeyimizin son ölçüsünden itibaren buraya kadar çalalım arkadaşlar birlikte. Röprizden röprize dönüyoruz. Dönüş kuralına da uygun olarak çalalım arkadaşlar. Önce birinci dolabı çalacağız. İkinci dönüşümüzde ikinci dolabı çalıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Sol, fa, sol, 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 fa, mi, sol, fa, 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 mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 sus, re, mi, fa, sol, fa, sol, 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 fa, mi, sol, fa, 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 mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 re. Şimdi solfejini yapmadan yine dönüşüyle birlikte aynı yeri çalalım arkadaşlar. İkinci dizeyimizin son ölçüsünden itibaren başlıyoruz. üç, dört. Ve son dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. Bu dizeyimiz türkümüzün giriş müziğiyle aynı arkadaşlar. Şimdi baştan sona kadar solfejini yaparak çalacağım. Sonra birlikte çalmaya çalışalım. Başlıyorum. La, do, re, mi, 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 re, re, do, mi, re, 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 do, do, si, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Burada da röprizi görüyoruz arkadaşlar. Bu dizeyimizi iki kere çalıyoruz. Şimdi solfejini yapmadan çalıyorum. Birlikte çalmaya çalışalım. Hadi başlayalım.
Ve dersimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Türkümüzün notasını videonun sonuna ekliyorum. Buradan ekran görüntüsü alarak çalışabilirsiniz. P D F formatına ulaşmak için de açıklamalar kısmına link bırakıyorum arkadaşlar. Yeni bağlama dersleri serilerimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.